Covid on dokuz salgını iyiliğe engel olmadı değerli izleyenler. Türkiye merkezli yardım kuruluşları yurt içinde olduğu gibi yurt dışında da çalışmalarını aralıksız devam ettiriyor.
Değer mi onca yaptığın şey? Kendi derdin yetmezmiş gibi dünyanın da derdini omuzlarsın. Her fırsatta insanca yaşama hakkını savunursun. Sıkışıp kalmış bir yüreğin hürriyetini düşünürsün.
Türkiye'de, dünyanın dört bir yanında koliler özenle hazırlanıyor, ihtiyaç sahiplerine ulaşıyor. İnsani Yardım Vakfı İ H H, koronavirüs salgınına rağmen çalışmalarını aksatmıyor. Her Ramazan ayında kumanya ve gıda dağıtımları yapan, bağışçıların zekat, sadaka, fitre ve bağışlarını ihtiyaç sahiplerine ilk elden ulaştıran İ H H, iki bin yirmi çalışmalarını hep birlikte Ramazan sloganıyla sürdürüyor.
yirmi sekiz yıldır İ H H İnsan Yardım Vakfı olarak kriz bölgelerinden felaket bölgelerine, açlığın olduğu yerlerden kuraklığın olduğu yerlere kadar insani yardım çalışmalarımızı yürütmeye devam ettik ve devam ediyoruz.
Gıda yardımı kadar bağışçıların nakdi yardımları da ihtiyaç sahiplerine ulaştırılıyor.
Ramazan sonu itibariyle yedi yüz binden fazla Türkiye genelinde ihtiyaç ve muhtaç sahibi insanlarımıza ulaşmaya çalışacağız. Yurt dışı ile birlikte bu bir milyon iki yüz bini geçmesini umut ediyoruz.
İ H H yetimleri de kucaklıyor. Yaklaşık altmış ülkede yüz bin, Türkiye'de on beş binin üstünde yetime kucak açıyor.
Şöyle dursun. Haydi maşallah.